Geçenlerde biri, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? üç yüz dört yüz sene önce yaşamış insanlardan bahsediyorsunuz hala. Bunların ne anlamı var ki demişti. Milattan önce beş yüzden başlayan ve bin dokuz yüz altmışlara varmayı planlayan Başlangıçtan Günümüze Felsefe Tarihi serisinin bu otuz ikinci bölümünde hakikaten neden iki yüz üç yüz sene önce yaşamış insanları konuşuyoruz? Bunu bir hatırlamak, anmak istedim. Bugün bize bu videoda eşlik edecek düşünürler Spinoza, Lessing, Kant, Jacobi, hakikaten bundan iki yüz üç yüz sene kadar önce yaşamış insanlardı. Elbette ki asıl mesele Spinoza'nın ateist olup olmadığı değil ya da neye inanıp inanmadığı değil. Yani özellikle akademik bir araştırma yapıyorsanız bu kişiler hakkında Kant deist miydi, agnostik miydi konusunda bir çalışma yapmanız ve bir karara varmanız gerekebilir ama bu kanalda böylesi niyetlerimiz olmadığına göre bizim bu kişilerden ve onların felsefelerinden ya da Tanrı'ya inanıp inanmadıklarından bahsetmemizin amacı genel kültür edinmek, Spinoza hakikaten ateist miydi krizine bir yanıt bulmak değil. Bu isimler insanlık tarihinin en parlak dehaları, felsefi düşünme metodunun da üstadları. Tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok. Eğer ki meselemiz Tanrı'nın varlığı konusuysa veya varlığını hangi bilgi yetisinden yola çıkarak kanıtlayabileceğimiz meselesi ise sıfırdan başlayarak bütün temeli parça parça neden inşa edelim? Zaten hali hazırda düşünce tarihi bizi belirli bir noktaya kadar getirmiş. O yüzden bu videoyu izlerken genel başlığa geri dönerek bir sonuca bağlamaya çalışacak olsam da videonun ilk bölümünde Spinoza ile X tartışması Kant'ın Jacobi'ye mektubu olarak anlattığımda bunu iki karakterin arasındaki e, kavga, münakaşa olarak görmemeniz, başlangıçta kendi dini inançlarınızı ve felsefenizi ne kadar mümkünse paranteze almanız, tarafsızca ve rasyonel bir şekilde dinlemeniz ve en sonunda yeniden taraf olmanız. Friedrich Heinrich Jacobi. Bu ismi ilk kez duymuş olabilirsiniz. Çünkü genel felsefe tarihlerinde genellikle Kant ve Hegel arasında kendi başına bir başlık, bir bölüm olarak yer almaz. Dürüst olmak gerekirse benim de Jacobi üzerine ayrıca bir video yapmak gibi bir planım yoktu. Doğrudan Hegel'e atlayacaktım. Ama e, Alman idealizmini Alman idealizmi yapan ya da ona başlangıçtaki bu temel problematiğini veren şeyleri düşünürken Jacobi'nin ne kadar belirleyici olduğunu hatırladım. Arada böylesi bir bölüm çekerek onu anmamız gerektiğini fark ettim. Aslında öylesine önemli bir karakter ki felsefe tarihinde e, ortaya koymuş olduğu öğretisiyle değil, yapmış olduğu eleştirilerle birlikte e, Spinoza'ya bu şöhreti kazandıran kişinin, Kant'ın da başlangıçta yeterince ilgi görmeyen saf aklın eleştirisinin E, bu kadar fazla tartışılmasına yol açan kişilerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada nihilizm dediğimiz kavramı da ortaya atan kişi aslında Jacobi, Nietzsche değil mesela. Bu noktada Jacobi'nin kendi başına bir bölüm olarak yer almamasının ya da genellikle Kant veya Hegel'e kadar bilinmiyor olmasının sebeplerinden bahsedelim. Birileri Jacobi'nin ayağını mı kaydırmaya çalıştı özetle? Burada belirleyici iki faktörün olduğundan söz edebiliriz. Bunlardan bir tanesi Jacobi'nin kendi dönemi içerisinde aydınlanma çağı, aydınlanma çağının getirmiş olduğu değerler, bu e, aklın otoritesi meselesine karşı çıkması sebebiyle genellikle dogmatik, akıl, felsefe ve bilim düşmanı bir e, dindar portresine sahip olması. Yine de burada şunun altını çizmek lazım. Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Jacobi'nin akıl konusunda yapmış olduğu, aklın evrenselliği konusunda yapmış olduğu eleştirileri sonrasında bin dokuz yüz elliden sonra postmodernistler yapacak. Aslında postmodernizmin aklın eleştirisi olarak sunduğu felsefede ya da ilk olarak postmodernizmle eleştirdiğimiz bu akıl eleştirisi meselesini e, tarihte ilk kez yapan kişilerden de bir tanesi. Yeteri kadar bilinmemesinin ikinci nedeni olarak ise şunu söyleyebiliriz. Kendisinin e, Kant gibi, Hegel gibi sistematik, özgün bir öğretisi yok. Biz onu yaratmış olduğu, kurmuş olduğu sistemle değil, e, halihazırda var olan sistemlere getirmiş olduğu eleştirilerle tanıyoruz. Peki bu eleştiriler neydi? Aydınlanma çağının başka bir ismi neydi? Akıl çağı. Ne demek bu? Bir şeyin akıl çağı olması ne şekilde eleştiriye tabi tutulabilir ki? Buradaki sorun ya da eleştiri epistemolojik bir eleştiri. Bilgiye sağlam bir dayanak bulmak. Yani doğru bilgiyi ortaya koyma konusunda hangi yetiye temelleneceğiz? Bu akıl mı olacak, deneyim mi olacak, sezgi mi olacak, İman mı olacak? Hiç de şaşırtıcı olmayan bir biçimde akıl çağı olarak aydınlanma hiçbir şeyi aklın otoritesinin üstünde görmez. Aklın bizim bütün ahlaki ve dini inanışlarımızı açıklama, kanıtlama gücüne sahip olduğu düşünülüyordu. Ve bu çağın en önemli ismi diyebileceğimiz Kant, saf aklın eleştirisinde şöyle bir ayrıma gitmişti. Akıl neleri bilebilir, neleri bilemez, değil mi? Bilinebilir olanı sınırlamak. Hatta Kant tam olarak şöyle demişti. İnanca yer açabilmek için bilinebilir olanı sınırlamak. Neler aklın yapısından geliyor, akla temelleniyor ve bilebiliriz. Neler bunun dışında boş, beyhude bir metafizik çaba olarak kalıyor. Jacobi'nin eleştirisi de tam olarak buradan başlayacak. Biz de daha önce konuşmuştuk. Tanrı var mı, Tanrı bilinebilir mi gibi Din felsefesi serisinde böyle temel argümanları konuşmuştuk. Yani mesele sadece Tanrı'nın varlığı, yokluğu veya varlığına veya yokluğuna inanıyor olmanız değil, değil mi? İmanın dışında başka bir konu daha var. Biz Tanrı'nın varlığını akıl aracılığıyla e, temellendirebilir miyiz? Ya da ahlaki değerlerimizin e, kesinliğini, doğruluğunu sadece aklın zemininde kalarak kurabilir miyiz? Akıl çağının iddiası kısmen bu. Aslında Kant'ın iddiası bu değildi hatırlarsınız. Çünkü Kant zaten e, metafizik konuların aklın sınırını aşan, yani deneyime referans vermeyen konuların akıl aracılığıyla kavranamayacağını, bunların bilgi nesnesi olmaktan ziyade inancın nesnesi olduğunu söylemişti. Jacobi, Kant'ın felsefesinde bazı problemler ya da bazı açıklar görüyor. Diyor ki bu felsefe ya Spinozacı bir şekilde ateizme gidecek ya da buradaki rasyonalizm bizi nihilizme sürükleyecek. Öyle bir yerde sonuçlandırıyor ki meseleyi. Siz sadece aklı bir yeti olarak görürseniz Tanrı'nın varlığını akıl aracılığıyla kavrayabileceğimizi, aklın bunu temellendirebileceğini söylerseniz aslında böyle bir şey mümkün olmadığı için ya ateistsiniz ya da nihilistsiniz. Başka bir yere doğru gitmeniz, başka bir şekilde bu sorgulamanın sonuçlanması mümkün değil diyecek. Peki buraya nereden vardı? Ben biraz spoiler vermiş oldum, sondan başladım. Önce bütün felsefe tarihini karıştıran şu mektup tartışmasından bahsedelim. bin yedi yüz seksen beş yılında panteizm tartışması ya da Spinoza tartışması olarak adlandırdığımız e, süregelen bir mektuplaşma var. Bu mektuplaşma bu videonun da ana konuğu olan Jacobi ile yine o dönem hatırı sayılır bir e, akılcı, rasyonalist olan Moses Mendelssohn arasında yapılıyor. Aslında en başında özel bir mektuplaşma, fakat e, iş çığırından çıkınca, yani pek çok entelektüel de bu tartışmanın bir parçası haline geldiğinde kamuya açık bir şekilde yayınlanmaya başlıyor. Panteizm ne, Spinoza kim, ne oluyor diyenler yine birkaç video geriye dönerek Tanrı evrenin kendisi olabilir mi, özgür irade var mı başlıklı o iki Spinoza videosunu izlemeli. bin yedi yüz seksen bir yılında rasyonalizmin önemli savunucularından biri olan e, düşünür yazar Lessing vefat ediyor. Lessing ile Mendelssohn da yakın arkadaşlar ve Mendelssohn Lessing'in vefatı üzerine bir yazı kaleme alacak. Bu sırada günün kahramanı Jacobi Mendelssohn'a bir mektup atıyor. Diyor ki sen aslında Lessing'i yeterince iyi tanımıyorsun. Ben tabii biraz sulandırarak anlatıyorum bunu. Lessing vefat etmeden önce bana aslında bir Spinozacı olduğunu itiraf etmişti diyor Mendelssohn'a. Şu an dedikodu yapıyormuşuz gibi gelebilir ama tüm mesele böyle başlıyor.
Tekrar edelim. Ortada bir rasyonalist Lessing var, vefat ediyor. Lessing'in çok yakın arkadaşı olan başka bir rasyonalist Mendelssohn var. Jacobi Mendelssohn'a diyor ki Lessing ölmeden önce bana bir Spinozacı olduğunu itiraf etmişti. Ben bu kısmı nedense okurken genelde böyle Game of Thrones sahnesi gibi canlandırıyorum. Eğer size de yardımcı olacaksa, daha sürükleyici olacağını düşünüyorsanız öyle yapın. Çünkü birazdan argümanları tartışırken bu keyifli kısmı biraz kaçacak. Benim hayal ettiğim Mendelssohn bu nasıl olur? Bu adam kesinlikle yalan söylüyor demiştir. Ya da elini masaya vurarak hayır dostum Lessing kafir bir Spinozacı olamaz da demiş olabilir. Tüm bu tartışmaya kadar Spinoza ünlü bir figür bile değil. Hatta bütün şöhretinin tam da bu tartışmaya dayandığı söylenir. Hakkında bilinen tek şey bir sözlük yer alan karikatürü. Genellikle o dışlanmış, tehlikeli fikirler savuran bir dinsiz, bir ateist olarak görülür ve çok da fazla kale alınmazmış. Peki burada tehlikeli olan ne? Neden Lessing ölmeden önce bir Spinozacı olduğunu itiraf ettiğinde rasyonalistler için bir sorun oluyor bu? Mendelssohn buna neden bozulsun? Bu sorunun yanıtını az önce bahsetmiş olduğum Spinoza videolarını izleyenler üç aşağı beş yukarı çıkarsıyordur. Hatırlayın Spinoza'nın tanrısını, o tanrı doğaydı. Aslında tanrı derken kastettiği şey bir açıdan doğanın da kendisiydi, değil mi? Ee, İslamiyet'in tanrısı gibi, Hristiyanlığın veya Yahudiliğin tanrısı gibi evrene aşkın, yaratıcı, kendi iradesiyle hiçlikten var eden, onu gözetleyen bir tanrı değil. Yani bu noktada bir e, semavi, İbrahimi dinlerin tanrısını düşünelim. Bir de e, Spinoza'nın tanrı derken kastettiği şeyi düşünelim. Birbirlerinden tamamen farklı şeylerden bahsediyorlar. O yüzden Spinoza'nın tanrı dediği her yerde tanrı doğa olarak okumamız gerekir. Çünkü o hakikaten e, bu doğanın, bu evrenin, bu varlığın, yani gözlemlenebilir, e, deneyimlenebilir varlığın kendisine içkin olan bir şeyden söz ediyor. İslamiyet'teki gibi aşkın bir tanrıdan bahsetmiyor. Çünkü Spinoza'ya göre biz doğa dediğimizde hem bir çeşit e, yaratan, yaratıcı bir doğadan, doğalaştıran doğadan bahsederiz. Hem de yaratılan, doğalaştırılan doğadan söz ederiz. Burada aslında etkinlik ve edilginlik bakımından e, doğanın iki farklı hareketini görüyoruz ama bunlar özünde bir ve aynı şeyler. Bir tarafta yaratıcı tanrı, bir tarafta da yaratılmış doğa yok. O halde şöyle toparlayalım. Birine Spinozacı dediğinizde ya da Spinoza neden kafir olsun ki dediğinizde e, tanrı kavrayışından anlamamız gereken bazı şeyler var. Birincisi, Dünyaya, evrene, maddi evrene aşkın bir tanrıdan söz etmeyiz. İkincisi, kendisi ezeli ve ebedi olup e, zamansal mekansal olan varlığı hiçlikten kendi iradesiyle de yaratmış değildir. O yüzden teist Hristiyan düşünürlerin Spinoza'nın e, tanrı kavrayışında ya da Spinoza'nın felsefesinde nasıl bir tehlike sezinlediğini görebiliriz. Çünkü onu baya baya ateist olarak görüyorlar. Jacobi de zaten Spinoza'yı bilimsel naturalizmin öncülerinden biri, savunucusu olarak görüyor. Hatta onunla aynı fikirde olmasa bile en azından düşüncesini, rasyonalizmini götürdüğü yer daha dürüstçe geliyor. Dolayısıyla aydınlanmanın, akıl çağının, akılcılığın en önemli savunucularından bir tanesi olan Lessing'in ölümüne yaklaştığı, işte hayatının son dönemlerinde ben bir Spinozacıyım artık diye bir itirafta bulunması e, tam da aydınlanmanın e, ortaya sunmuş olduğu bütün akılcılığın kaçınılmaz olarak e, bir çeşit ateizme gitmek zorunda olduğunu gösteriyor Jacobi'ye göre. Eğer ünlü bir rasyonalist ben Spinozacıyım demişse, az önce saydığım nedenlerden dolayı Spinozacılık da zaten ateizmle aynı şeyse, o zaman bütün rasyonalistler de ateist olacak. Yani akıl aracılığıyla Tanrı'yı bilmek, akılla Tanrı'yı temellendirmek denilen bir şey olmayacak. İşte bu nedenle Jacobi'nin Lessing hakkında söylemiş olduğu bu şey sadece Mendelssohn'ı değil, çağın bütün e, entelektüellerini, rasyonalizmin, akılcılığın bütün e, savunucularını, taraftarlarını e, endişelendiren bir hale geliyor. Kendi doğrularını, e, kendi inançlarını savunmak durumunda kalıyorlar. Tamam, peki Spinozacılık ateizme gidiyor dedik. Ama aklın sınırları içerisinde neden akılcı bir şekilde Tanrı'nın varlığını kanıtlayamıyorum? Yani ahlakı ve dini aklın zemininde temellendirmemin imkansızlığını ne şekilde açıklayacak Jacobi? Bu noktada da meseleyi anlamak için tekrar Kant'a dönmemiz gerekiyor. Hatırlayın, Kant ne yapıyordu? Aklın sınırlarını belirledikten sonra numen ve fenomeni birbirinden ayırıyordu. Numen kendisinde şey bizim için bilinemez olandı. Biz ancak aklın e, deneyimden gelen enformatiği işleyerek, kategoriler aracılığıyla işleyerek kurduğu fenomeni biliyorduk. Fenomen zaten aklın yarattığı ve doğaya projekte ettiği bir şeydi. Şimdi Kant'ın söylediği şey makul ama Jacobi şundan bahsediyor. Böylesi bir akılcılığın içine girdiğinizde siz sadece kendi zihnimin, kendi aklımın yarattığı şeyi bilebilirim. Onun dışındaki hiçbir şeyi bilemem dediniz. Aklın bir nesneyi veya bilgiyi kurduğu ilkelerin neye dayandığını da Bilmiyoruz. Bunlar dogmatik ilkeler olmak zorunda. Akıl kendi ilkeleriyle nesneyi kuruyor ama akla bu ilkelerini veren ne? Jacobi aklın eleştirisinin de eleştirisini yapıyor bir açıdan. Çünkü bu ilkeler nereden geldi? Akıl kendi kendisini nasıl temellendirecek gibi bir yere gidiyor. Bir yeti kendi kendisini temellendiremeyeceğine göre aklın güvencesini sağlayacak, onun geçerliliğini gösterecek, ona ilkelerini verecek başka bir şey gerekli. Tanrı gibi. Ama bunu kabul etmiyorsan, aklın dışındaki hiçbir şeyi bilemem diyorsan bir çeşit e, zihin sarayının içerisine hapsolmuş durumda kalıyorsun. Bu da kendi aklım ve fikirlerim dışında bir şeyi bilemem olan nihilizme götürüyor seni. Ortalık biraz karıştı biliyorum. Toparlayayım. Ortada iki tane rasyonalist var. Bunlardan bir tanesi Spinoza, bir tanesi tam olarak rasyonalist diyemeyeceğimiz ama e, genel olarak aklın zemini içerisinde bilgiyi kurmaya ve temellendirmeye çalışan Kant. Spinoza'nın tanrısı sebebiyle onu ateist diye ettik. Kant'ın rasyonalizmi doğrudan ateizme götürmese de Jacobi'ye göre nihilizme götürüyor. Çünkü siz sadece saf aklın sınırları içerisinde kalarak aklın ilkelerinin nereden geldiğini, aklın kendisini nasıl temellendirdiğini kanıtlayamazsınız. Bu durumda şöyle bir yere gidersiniz. Böylesi bir Kantçılık size bir şey vaat ediyormuş gibi sunsa da aslında Spinoza kadar ileri gitmekten, cesurca davranmaktan bile yoksundur. Çünkü böyle bir akılcılığın hiçbir anlamı yok. Bu normalde sadece bir yeti olan aklın kendi başına fazlasıyla kutsanması, töz, bir tözmüş gibi kavranmasından ibaret diyecek. Oysa akıl bir töz değil, sadece e, formel bilgi ortaya koymamızda çalışan bir çeşit çıkarım yetisi. Zaten bakıldığında Kant'ın iddia ettiği aklın evrensel olmasına da imkan yok. Bu yüzden Jacobi'nin önerisi şu: ya evrene, insana ve akla aşkın bir tanrıyı kabul edeceksin, ya nihilizm batağında saplanacaksın, ya da Spinozacı bir ateizme gideceksin. Akıl aracılığıyla bir tanrı kanıtlamasına gitmenin imkanı yok. Onun yapmaya çalıştığı şey bir çeşit nihilizm veya ateizm savunusu değil, tam aksine söz konusu tanrının varlığı olduğunda e, geçerli tek yetinin iman olduğu. Akılcılık falan hikaye yani diyor. Nihilizm ve ateizmden sakınmanın tek yolu bir çeşit iman sıçraması gerçekleştirmek. Tanrı'nın varlığını rasyonel bir temelde kanıtlama çabasından vazgeçmek ve doğrudan iman etmek. Burada Jacobi'nin projesiyle ilgili bir şeyler daha söyleyip bizim için nasıl bir sonuca geldiğini konuşacağım ama bakıldığında Alman idealizmi tam da böylesi bir eleştiri üzerine kuruluyor. Çünkü Jacobi'nin haklı olduğu bir şey var.
Hiçbir yapı kendi kendisini temellendirme kudretine sahip gözükmüyor. Özne ve nesne olarak ayırdığımda, ben ve öteki olarak ayırdığımda bu ikilikler aşılması imkansız bir gedik yaratıyor. Alman idealizmi de bu ben, ben olmayan, ben ve öteki, özne, nesne gibi ikilikleri aşma konusunda bir deneme sunacak zaten. Bilhassa Fichte ve Hegel'de bunlardan bahsedeceğiz. Bu kısmı şimdi şöyle kenara bırakalım. Tarih parantezini kapatalım ve şu panteizm, ateizm, nihilizm ve dindar, dindar olmak ve iman etme meselesine gelelim. Bu benim bahsettiğim din felsefesi videosunda konuştuğumuz bölümde de çağdaş din epistemologlarının, din felsefecilerinden bazılarının e, Tanrı'yı her ne kadar, Tanrı'nın varlığını her ne kadar akılla temellendirme çabası içine girersek girelim, günün sonunda imana geldiklerini görmüştük. Bu bize düşünmemiz gereken gerçekten önemli bir konu veriyor. Yani bir teistseniz en azından düşünmeniz gereken önemli bir soru başlığı veriyor. Hakikaten akıl bunun için bir dayanak olabilir mi? Eğer değilse din felsefesi, dini epistemoloji ne yapmalı? Neleri dışarıda bırakmalı, neleri içeri almalı? İman etmenin kendisi hakikaten epistemolojik bir yöntem olarak görülebilir mi? Bu felsefi bir e, temellendirme sayılır mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuda merak ediyorum. Yani özellikle teistlerin ne düşündüğünü, Tanrı'ya inanan e, kişilerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Çünkü öyle ya da böyle bu inancınızı bir şekilde temellendirdiğinizi, gerekçelendirdiğinizi varsayıyorum. Hakikaten bunu akılın zemininde kalarak mı temellendirdiniz, yoksa Jacobi ile aynı fikirde misiniz? Bu aklın zemini içerisinde temellendirebileceğimiz bir şey değil mi? Beni ilgilendiren kısım ise Spinoza, panteizm ve ateizm kısmı elbette. Daha önce de söylediğim gibi ben ateistim ve her türlü ikiliye, aşkınlık metafiziğine, dualizme karşı çıkıyorum, inanmıyorum. Spinoza'nın sunmuş olduğu bize bir çeşit içkinlik metafiziği, aşkınlığı, ikiliği, çokluğu reddeden birin her şey olduğu bir çeşit monizm değil mi? Bir birlik, bir tekçilik. Böyle bakıldığında Spinoza'nın tanrısıyla herhangi bir derdim yok. Yani ben de zaten bunu üç aşağı beş yukarı su katılmış bir çeşit ateizm olarak yorumluyorum ve aralarındaki farkın da, yani panteist olmakla ateist olmak arasındaki farkın da tamamen psikolojik nedenlere dayandığını düşünüyorum. Ama burada komik olan, e, videoya da başlığını veren şey, dönemin romantiklerinden bir tanesi olan Novalis'in Spinoza için tanrı sarhoşu bir adam demiş olması.
Ben ne zaman Spinoza'dan bahsetsem bununla ilgili farklı mesajlar alıyorum. Geçenlerde yine şöyle bir mesaj almıştım Instagram'dan. Kimileri Spinoza'ya ateist diyor, kimileri panteist diyor, kimileri de tanrı sarhoşu diyor. Spinoza konusunda herkes farklı bir şey söylüyor. Kafalar karışık sanırım. Yani ya çok fazla yorum var ya da Spinoza kendisini yeterince ifade edemedi demiştim. Bakıldığında, yani dışarıdan bakıldığında çok haklı bir eleştiri gibi gözüküyor değil mi? Novalis'in tanrı sarhoşu dediği adamı e, Jacobi ve sonunda da ben ateist ilan ettim. Burada böyle durumlarda kavramlarımızın üzerine tekrar tekrar düşünmemiz gerekiyor. Tanrı derken neden bahsediyoruz? Ruh derken neden bahsediyoruz? Kader derken neden bahsediyoruz mesela? Mutlak belirlenimden bahsettiğimizde kullandığımız kader kelimesi İslamiyet'teki Tanrı'nın yazdığı kader olarak geçmiyor. Stoacılar kader derken Spinoza'dan farklı bir şeyden bahsediyor. Nietzsche'de keza benzerlikler olsa da farklılaşıyor gibi. Argümanlarla, önermelerle tartışıyoruz. Önermeleri oluşturan kelimeler var ama bu kavramları, bu kelimeleri hakikaten aynı şeye işaret eder bir biçimde mi kullanıyoruz? Tanrı kavramı ile işaret ettiğimiz, Tanrı kavramının gösterdiği şey ne? Neye gönderim yapıyor? Novalis'in Tanrı sarhoşu olmakla kastettiği e, İslamiyet'in, Hristiyanlığın ya da Yahudiliğin o aşkın tanrısına e, tapmak, ibadet etmek e, anlamında değil. Çünkü Spinoza her şeyin bir olduğunu ve bunun da Tanrı doğanın kendisi olduğunu söylediğinde aslında öyle bir yere varıyor ki ben, diğer canlılar, var olan her şey bir açıdan Tanrı doğanın veçheleri haline geliyor. Tanrı her yerde ve her şeyde bir açıdan. O yüzden bir panteistin ya da ateistin Tanrı sarhoşluğu da böylesi bir sarhoşluk olsa gerek diye düşünüyorum. Her yerde ve her şeyde Tanrı var. Tanrı'nın ve doğanın da kendisi olarak. Çünkü bunların hepsi bir ve aynı şey. Ama ana mesele şöyle bir geriye çıkıp baktığımızda bütün filozoflarda, dinlerde içkinlik mi, aşkınlık mı, materyalizm mi, idealizm mi, monizm mi, dualizm mi? Biz madde ve maddi olmayan şeklinde bir iki varlığın iki farklı ontolojik mevcudiyeti olduğundan mı söz ediyoruz? Bunu mu kabul ediyoruz? Yoksa her şeyin bir ve tek olduğunu mu savunuyoruz? Bu bir ve tekin de maddeden mütevellit olduğunu mu düşünüyoruz? Yoksa maddi varlığın yanılsama, gölge, geçici olduğunu, asıl varlığın e, tinsel olduğunu mu düşünüyoruz? İdealizm. Evrene, maddeye aşkın e, bir yaratıcı olduğunu mu düşünüyoruz? Yoksa var olan bütün düzenleyici ilkenin tam da evrenin kendisine içkin olduğunu mu düşünüyoruz? Burada ben her ne kadar üç tane kavramsal bölümleme yapsam da aslında üçü üç aşağı beş yukarı aynı yerlerde dolanıyor. Bütün felsefe tarihinin tartıştığı şey de bu.
İçkinlik mi, aşkınlık mı? İdealizm mi, materyalizm mi? Dualizm mi, monizm mi? O halde Felsefe Tarihi serisinin otuz üçüncü bölümü olan Hegel'de görüşmek üzere. Meraklı kalın.